Bişri Hafi Hazretlerini bilenler biliyor. Tasavvuf büyüklerinden kendisi. Tasavvuf büyüğü Bişri Hafi'den günümüz insanına verilen birçok uyarı var. Bunları zaten kitaplardan okuyanlar, bu bilgileri elde edenler biliyorlar. Biz şu anda bizi hali hazırda dinleyen dinleyicilerimize tasavvuf büyüğü Bişri Hafi'nin uyarılarından bir kısmından en azından bahsedebilir miyiz maddeler halinde?
Birkaç madde olarak arz etmiş olalım. Tasavvuf mesleğinde ileri derecelere ulaşan bir zat biliyorsunuz. Bağdat'ta rahmeti rahmana kavuştuğu bizlere menkıbelerle anlatılmış örnek hayatı bizlere ulaşmıştır. Birincisi, dünyada meşhur olma arzusuna kapılan kimse, yani onun tavsiyeleri bize, asıl ahirette meşhur olma gerektiğini hissedemez. Bu sebeple dünyada meşhur olan nice kimseler var ki ahirette meçhul kalırlar. Bilinmez olurlar ahirette. Sakın sen de dünyada şöhret peşine düşüp de ahirette meçhul kalanlardan olmayasın. Uyarıyor, ikaz ediyor. İkincisi, şöhreti çok seven kimse Allah'ı çok sevdiğini söyleyemez. Övülmekten hoşlanan insan mühim olanın Allah yanındaki değeri olduğunu düşünmeli, kulların övmesinden etkilenmemelidir. Yüzümüze birisi övdüğü zaman ne yapıyoruz? Anında böyle o kişiye karşı bir sevgi oluşuyor. Halbuki biz de esasında asıl olan nedir? Hatamızı, kusurumuzu bize hatırlatan kişi bizim dostumuzdur. Bir üçüncü ikazı diyelim, bizi uyarması. Dünya ve ahirette kederlerden kurtulmak isteyenler kötü ahlak sahipleriyle yakınlık kurup da onlarla haşir neşir halde bulunmamalılar. Çünkü kötü ahlak sahipleriyle birlikte yaşamak kötü koku üretenle birlikte dolaşmak gibidir. Kötü koku olmasa da kendinde yanındakilerin kendisine kötü koku siner, kötü kokulu adam haline gelir. Yani zamanla insan bir ve beraber olduğu insanların ahlakını, huyunu, efendim inancını almaya başlarlar. Bu hususta da hadis-i şerifte de var. Yani kötü insanla arkadaşlık kuranın körük çeken gibi olduğunu, oradan o körüğün kokusunu, kömürün kokusunun kişiye sinebileceğini Efendimizin hadislerinde ifade edilmiş zaten. Bir diğer husus, bir dördüncü madde olarak Allah-u Teala'ya yakınlaşan kimse insanlara yaranma ihtiyacı duymaz. İnsanlar tarafından övülmeyi ise hiç önemsemez. Allah bez, baki heves deyip geçer. Bir diğer husus, bir beşinci madde, Peygamberimiz ve sahabesine olan sevgisini güvendiğin amelin olarak düşünebilirsin. Çünkü peygamber ve sahabe sevgisi saf sevgidendir. Onlarla bulanıklık olmaz. Peygamber ve sahabe, tabi başta Rabbimiz, sahabe, neden sahabeyi sevmemiz? Peygamberimizi sevmemiz belli. Neden seveceğiz sahabeyi? Çünkü peygamberimizin emir ve yasaklarını uygulayan bir örnek cemaat olduğundan dolayı, örnek insanlar olduğundan dolayı. Yani Efendimizin ifadesiyle ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz anlayışının hakim olmasından dolayı onları sevmemiz ne yapar? Allah sevgisini, peygamber sevgisini temsil etmiş olur. Ademoğlunu dünyada takip eden musibetlerin başında sevdiklerinden ayrılması gelir. Kişiyi en zor şeylerden birisi, en zor hususlardan birisi de kişinin sevdiğinin dünyadan ayrılması, vefat etmesi. Fakat inanan insanlar, bizler inandığımızdan dolayı ne diyoruz? Bu giden dostlarımız, akrabalarımız, anne babamız, evlatlarımız, onlarla biz beraber olacağız. Nerede? Ahirette beraber olacağız. Peygamberimizle beraber olacağız. Ahirette bu duygu ve düşünceyle ne yaparız? Hem sevdiklerimize hayır hasenat yaparız, Dua ederiz onların arkasından. Hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bol salatü selam getirerek, onun sünnetlerini yaşayarak Efendimizle ahirette bir ve beraber olmanın yolunu seçmiş oluruz. Çok maddelerle ifade edilmiş ama bir maddeyle de bitirmiş olalım bunu çok uzatmadan. Kötülüklerini gizlediğin gibi iyiliklerini de gizlemeye gayret et ki riyaya kapı aralamayasın. Bu da çok önemli bir husus bana göre. Çünkü amellerin yenip bitirilmesine en büyük sebeplerden birisi riyadır, riyakarlıktır. Yani başkalarına yapmış olduğu güzel şeyleri anlatarak o güzelliğin sevabının kaybolmasına sebebiyet verilebilir. Bundan dolayı yapmış olduğumuz iyilikleri mümkün mertebe insanlara anlatmamak, insanlara duyurmaya çalışmamak lazım. Çünkü amellerimizin yok olmasına sebebiyet verebilir. Belki bizim hoşumuza gidiyor birilerine anlattığımız zaman, yani çok güzel olmuş bir takdir görmek. Fakat en büyük takdiri Rabbimizden beklemek lazım. Bu vesileyle Bişri Hafi radıyallahu anh'a da Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Bu büyük zatların şefaatlerine bizleri nail eylesin.
Biz de bu duaya amin diyoruz.